Eğer karşınızdaki insan sizin ona karşı sevgi ve saygısını hissederse inanın ki hiç şüpheniz olmasın, sizi mutlu eder. Bir arkadaş anlatıyor, yine bir hoca kardeşimiz anlatıyor, bir hanımefendi anlatmış ona. Eşi sürekli içiyormuş. İçip içip geliyormuş, böyle perişan bir vaziyette. Her geldiğinde kocası, yani hanımefendi eşine karşı böyle sitemkar, hakaretvari, farklı bir davranışlar içerisinde. Bir gün diyor eşi gelmiş eve, yine böyle perişan bir vaziyette, ayakta duramıyor. Bir de onun üstüne affedersiniz kusmuş. Hepten berbat bir haldeyken çocuk bir köşeye sıkışmış, bekliyor, anne babanın tartışmalarını, kavgalarını bekliyor. Baktı ki diyor çocuk da, çocuk diyor ki işte, baktı ki kadın diyor ki baktım oğlum geldi, işte ben kadın öyle normal her zamanki gibi tartışma değil de eşinin üst başını çıkartmış, normal gayet doğal karşılamış, yıkamış götürmüş, yüzünü gözünü yıkamış, sonra götürmüş yatağına yatırmış. Çocuk sormuş anneye, anne demiş bu sefer böyle demedin diyor, sen hani kavga etmedin, tartışmadın vesaire böyle ne oldu hayırdır deyince, oğlum demiş, baban sarhoştu ya, kustu vesaire, ben onu kaldırmak için diyor böyle eline koluma attım da diyor, sarhoş halindeyken dedi ki benden uzak dur, dünya güzeli karım var benim evde, onu bekliyorum deyip beni başka bir kadına benzetti. Beni başka bir kadına benzetti, bana böyle dedi. Kadın sevildiğini anlayınca olmayacak işler bile ne oluyor? Oluyor kardeşler. Rabbim sevgi dilini hakim eylesin.